Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Destur Allah, eyvallah, hu dost. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tüm melekut alemine selam olsun. Tüm peygamberlere selam olsun. Gül kokulu Muhammed Mustafa'ya selam olsun. Ehli beytine 12 imamlara selam olsun. 313 erenlere selam olsun. Tüm evliyalara selam olsun. Şehitlere selam olsun. Yüce Allah'ın seçkin kıldığı kullarına da selam olsun. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerimiz uyarılar devam ediyor. Buradan da bazı tarikatları uyarmıştım. Daha önce de tüm tarikatları uyarıyorum diye başlık vardı. Orada izleyebilirler. Tüm partileri de uyarmıştım. Bazen de isim yazarak, soy isim yazarak, kişi olarak da uyardım. Bazılarını da uyarıyorum kişi olarak. İnsanlar da dinlesinler. Kardeşlerimize dinlesinler. Uyarıları dinlesinler. Buradan da Müslüm Gündüz'ü uyarıyorum. Biliyorsunuz Aczmendi tarikatı içerisinde bilenler biliyor. YouTube'da video yayınlanmış. Bazen soru çözüyor. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı anlatıyor. Zikir edilmiş. Onu da YouTube'a koymuşlar. YouTube'da da insanlar görüyorlar. Bu cemaat Yüce Allah'ı zikrediyor diye gösteriş yapıyorlar. İnsanlara böyle gösterildi. Müslüm Gündüz'de bilenler bilir. YouTube'da bugünlerde bile videolar yayınlanıyor. Takip edenler, YouTube'a bakanlar, araştıranlar bilirler. Buradan uyarıyorum onu. İnsanlar Yüce Allah'ı zikrederler. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam da Peygamberimiz Dedem Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam da Yüce Rabbimizi zikretmiştir.
Onun gibi zikredin kardeşim. Orada def çalıyorsunuz. Deflerle, sazlarla olmaz. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam zamanında yoktu. İslam'da yoktur. Dost doğru zikredin Yüce Rabbimizi. YouTube'a da koyuyorsunuz. Gösteriş olmuyor mu? Bir düşünün bakayım. Akledin. Toplantı yapın 5 kişiyle, 6 kişiyle düşünün. Yorum yapın. Niye uyarı aldınız? 21 Kasım'dan itibaren uyarılar devam ediyor. 21. yüzyılın 21. yılında 21. gününde göreve başladı. 40 yaşında dedesi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam da 40 yaşında görevine başlamıştı. Torunu da aynı şekilde 40 yaşında görevine başladı. Uyarısına devam ediyor. Neden uyarıldınız? Kardeşlerim, 107 Maun Suresi. Unutmayın, Maun Suresi 107. Tam 6'da Bismillahirrahmanirrahim. Onlar gösteriş yaparlar. Ayette böyle söylüyor Yüce Rabbimiz. Onlar gösteriş yaparlar. Kardeşim sen YouTube'a koydun mu? Neymiş bu cemaat? Zikrediyormuş. Herkes görecek. Değil mi? Gösteriş olmuyor mu? Gösterilmiş olmuyor mu? Olmuyor. Bir söyle. Bir düşün. Aklet. Gösterildi mi? Gösterildi. Gösteriş değil mi? Gösteriş. Niye gösteriş yapıyorsunuz kardeşim? Amacınız nedir? Aynı zamanda zikir de öyle olmaz. Bunu da İslam'a katmayın. Defler çalarak, sazlar çalarak, gitarlar çalarak, piyanolar çalarak. Başka cemaatte piyano çalar, başka cemaatte def çalar, başka cemaatte saz çalar. Dolu enstrüman var değil mi? Dolu müzik aletleri var değil mi? O zaman ne olacak? Kafasına göre tutturan gidecek değil mi? Sizlerin amacınız ne? Amacınızı bir söyleyin. Hedefiniz nedir? Misyonunuz nedir? İslam'da yok kardeşim. Gidin evinizde Yüce Rabbimizi zikredin. Niye gösteriş yapıyorsunuz? YouTube'da yayınlıyorsunuz. Kur'an okumadınız mı? Hiç okumadınız mı? Maun suresini hiç okumadınız mı? Tam 6'da geçiyor, dikkat et. 6.
Onlar gösteriş yaparlar diyor. Altıdan uyarılıyorsunuz. Altı neresi? Ankara. Birçok insanlar uyarıldı. Uyarı aldı. Düşünün, akledin. Belki yanlışınızı göremeyebilirsiniz. Bir kardeşiniz uyardığı zaman dinleyeceksiniz kardeşim. Yer yer uyarı yapıldığı zaman dinleyeceksin. Uyarıcının uyarısını dinleyeceksin. Sorumlusun. Duymadım, etmedim yok. Nasıl birçok şeyden haberimiz varsa sizlerin de olacak. Öyle yok. Oraya toplanmışsınız. Adam arkada değişik hareketler yapıyor. Zikir edilirken. Değişik hareketler yapıyor arkada. Gençler. Görmüyor musun onları? Dikkat etmiyor musun? İslam'a ne katmaya çalışıyorsunuz? Böyle zikir yoktur. İslam'da yoktur. Hele def çalarak, saz çalarak, gitar çalarak, piyano çalarak. Hiç böyle değildir. Bunlar da değildir. Asla bunlar da doğru değildir. Gösteriş de yapılmaz. Yüce Allah'ı zikredeceksen, Yüce Rabbimizi zikredeceksen, gidersin evinizde zikredersiniz. YouTube'a yayınlanmaz. Gösteriş olmaz. TV'ye yayınlanmaz. Televizyonlarda yayınlanmaz. Kur'an'dan ders almadınız mı? İbret almadınız mı? Maun suresi ne diyor? Onlar gösteriş yaparlar diyor. Ayet delildir. Yetmez mi? Açık, gayet açık. Onlar gösteriş yaparlar. Kardeşlerimize uyarıyorum. Lider İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam'dır. Görevine başlamıştır. Heyet başkanı olarak, teşkilatın başkanı olarak Türkiye'de, Anadolu'da, Ankara'da görevine başlamıştır kardeşim. Zaman partiler zamanı değildir. Zaman tarikatlar zamanı değildir. Zaman cemaatler zamanı değildir. Böyle yaparak zaten ne yaptınız? Tüm insanları böldünüz. Diğer tarikat diğer tarikata küs. Birleşemiyor. Diğer cemaat diğer cemaate birleşemiyor.
Bir araya gelmiyor. Diğer parti, diğer partiyle yan yana gelemiyor. Görüyorsunuz değil mi? Hep çekişmeler kendi aralarında. İnsanları ayırdılar. Tarikatlar, partiler, cemaatler. Nasıl birleşme olacak? Yüce Allah'ın ayeti dağılıp ayrılmayın diyor değil mi? Nasıl birleşecekler? Hepsi grup grup olmuşlar, dağılmışlar. Kardeşim, hiç mi düşünmüyorsunuz? Kur'an'dan ders alın ya. Yüce Rabbimizin emri. Dağılıp ayrılmayın diyor değil mi? Niye grup grup kurdunuz? Tarikatlar grup grup. Cemaatler grup grup. Partiler grup grup. Her biri kendisine 1000 kişi çekmiş, diğeri 100.000 kişi, diğeri 50.000 kişi. Hepsi birbirine kavgalı. Barışık değil. Bir araya gelmiyorlar. O onun görüşünü kabul etmiyor, o onun görüşünü kabul etmiyor. Yüce Allah Kur'an'da ne dedi? Dağılıp ayrılmayın dedi değil mi? Niye Yüce Allah'ın emrini tutmadınız kardeşim? Birincisi bu. İkincisi, onlar gösteriş yaparlar. Ayetini açıklayın kardeşim. YouTube'a niye yayınlıyorsunuz? Gösteriş oluyor mu? Oluyor. O zaman niye Kur'an'a okuyup da ders almadınız, ibret almadınız, karşı çıktınız Yüce Rabbimizin emrine? Dağılıp ayrılmayın diyor değil mi? Emirdir. Yüce Allah'tan emirdir. Fırka fırka ayrıldınız. Amaçlarınız dağılıp ayrılmak mı? O misyonumu sürdürmek. Hedefiniz o mu? Açıklayın kardeşim. Bunu açıklayın. Defi de, sazı da, gitarı da açıklayacaksınız kardeşim. Önemli değil burada. Enstrüman, herhangi bir tane enstrüman. Def çalarak zikredilmez. Kur'an'da var mı? Delil gösterdi. Yüce Rabbinizi zikredin diyor değil mi? Bir tek kelimeyi mi söylemeyecek? Def çalın derdi. Yanında beraber def çalın derdi. Yüce Allah bilendir, işitendir. Orada demiş mi? Dememiş değil mi? O zaman çalmayacaksın kardeşim. İslam'a katmayacaksın. Kur'an'a katmayacaksın. Yüce Allah'ı zikredin diyor değil mi? Yüce Rabbinizi zikredin diyor. Orada var mı? Def var mı? Saz var mı? Gitar var mı? Hangisi var? Varsa söyle. Delil getir.
Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam dedem yapmış diyeceksin değil mi? O yerine gelince. Kur'an'da yok dersen yok ama o yapmış diyeceksin belki de kafana göre. Değil mi? O nasıl yapacak? Kur'an'da olmayan şeyi. Kur'an'ı tam uygulayandır kardeşim. O da yapmaz. Yapmadığı delildir işte. Kur'an'ı bilir, uygular, hayata geçirir. Kur'an dışında hareket etmez. Orada def yazmıyor. Yüce Rabbinizi zikredin diyor değil mi? Def niye çalıyorsunuz? Birincisi bu. İkincisi niye YouTube'da yayınlıyorsunuz? Gösteriş amaçlı. Olup olmadığını halk nereden bilecek? Gösteriş amaçlı mı değil mi? Anlayan var, anlamayan var. Değil mi? Böyle zikredilmez kardeşim. Arkadaki insanlara bak bakayım. Bazıları ellerini kollarını sallıyor ya. Sizleri uyarıyorum. Türkiye'den, Anadolu'dan, Ankara'dan. Dinleyin kardeşim. Bundan bir an önce dönün. Yüce Rabbimizden korkun. Gösteriş olmaz. 1. Gösteriş olmaz. YouTube'a yayınlanmaz. 2. Def çalınmaz kardeşim. Def, saz, gitar. Hiçbir enstrüman çalınmaz kardeşim. Zikir mi ediyorsun, enstrüman mı çalıyorsun? Bir karar ver ya. Yüce Rabbimizi zikir mi ediyorsun? Yüce Rabbimizi anıyor musun? Zikir mi ediyorsun? Yoksa konservatuvara gireceksin de ders mi işliyorsun? Özel yetenek sınavına mı gireceksin konservatuvarda? Piyano dersine, saz dersine. Onlara mı hazırlanıyorsun? Bir karar ver ya. İslam'da bu yok kardeşim. İslam'a böyle katmayın. Kardeşlerimize uyarıyorum. Lideriniz İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam'dır. O da 40 yaşında alametleri bir bir çıkmıştır. Ona destek vereceksiniz. Onun yanında toplanacaksınız. Safınızı belirleyeceksiniz kardeşim.
Duymadım etmedim demek yok. Sorumlusunuz. Dinlemezseniz ahirette çıkar, mahşerde çıkar. Uyaran, uyarıcı uyarmış mı, uyarmamış mı? Pişman olmayın, bir an önce dönün. Yüce Allah'tan korkun. Dost doğru olun, güzel ahlaklı olun. İçki içmeyin. İnsan öldürmeyin. Hırsızlık yapmayın. Buradan helal lokma girsin. Dost doğru namaz kılın. Dost doğru zikir edin. Zikir böyle edilmez. YouTube'a atarak, video koyarak, yayınlayarak, gösteriş yaparak, def çalarak, saz çalarak. Böyle olmaz. Bundan bir an önce dönün. Öyle değişik hareketleri de bırakın. Güzel ahlaklı öyle olmaz. İslam'da bu yoktur. İran'daki mollaları da uyardım. Onlar da kendilerine kılıç sallıyorlardı. Bedenlerini kesiyorlardı. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı seviyoruz diye İslam'a böyle katmaya çalışıyorlardı. Bidat katmaya çalışıyorlardı. Onlar da uyardım. Bu da bidattır. Sünneti uygulayın kardeşim. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam gibi yaşayın. Sizler sınavdasınız. Sınav dünyasındasınız. Uyarıcıyı dinleyin. Pişman olmazsınız. Tüm insanları zaman zaman uyarıyorlar değil mi? Bazısının kardeşi uyarıyor, bazısının annesi babası uyarıyor. Zaman zaman akrabalarından birisi uyarıyor değil mi? Nasihat olarak. Kimisi okumamışsa oku diyor, okuyun diyor. Öğretmeni uyarıyor zaman zaman değil mi? Hocası uyarıyor. Halkın içinden çıkan bir uyarıcı. Kardeşim dinleyin. Sizlerden bir ücret istemiyorum. Kur'an okudunuz. Uyun ücret almayanlara. Ücret istemeyenlere uyun. Sorumlusunuz. İnsanlar uyarıldığı zaman sorumlular. Yapması gerekiyor. İtiraz olmaz. Ben dinlemiyorum diyemezsin. Kişi veya cemaat olarak dinlemiyoruz diyemezsiniz. Sorumlusunuz.
Yüce Hak'tan, Yüce Allah'tan korkan da, dosdoğru olmak isteyen de dinler, gereğini yapar, uygular. Kibirli davranmaz. Büyüklük taslamaz. Gereğini yapar. Söz dinler, nasihat dinler, ders alır. Uyarılar devam ediyor kardeşlerim. Onlar da uyarıldılar. Saygılar.